Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde bomba gibi saldırılar yapacağız. Tazı balon kombinasyonlu çok güzel bir ordumuz var. Süper büyücülü. Biliyorsunuz insanlar bu orduyla arkadaşlar dünya birinciliğine oynuyor. Bu orduyu biliyorsanız gerisi hikaye. Ben de o yüzden Efsane Lig'de tazı balon kombinasyonu kullanmaya başladım. İyice kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Bugün de güzel saldırılar çıkartacağımıza inanıyorum. Kanalımıza bu arada yüzde altmış üç izleyen kitle var. Fakat kanalımıza abone olmuyorlar inatla. Bu insanlar birazcık kanalımızın etkileşimini düşürüyor arkadaşlar. Videolarımızı izleyip tam tamına yüzde otuz yedilik bir dilim kanalımıza abone olmuş ama yüzde altmış üçlük dilim abone olmuyor. Onlara sesleniyorum. Lütfen kanalımızın yüz binlere, bir milyonlara ulaşması için destek olunuz. Kanalımıza abone olunuz. Daha ne diyeyim arkadaşlar. Şimdi B G sıfır altı hesabındayız. Efsane Ligi'nde dört adet saldırımız var. Bu saldırılarımızı sizlerle birlikte yapacağız. Elimden geldiğince orduyu da anlatacağım. Şimdi kombinasyonumuz bu şekilde. Klan Kalesi'nde üç adet hız aldım arkadaşlar. Bunun en büyük sebebini açıklıyorum. Ee, normalde Klan Kalesi'nde öfke dondurma alıp hız büyülerini kendiniz basarsanız ordu zaten dop dolu, birçok asker var, büyü var. İyice yetişemezsiniz. Dondurmalar hele ki ayrılınca iyice sıkıntı oluyor. O yüzden Klan Kalesi'ne hız büyüsü almanız en mantıklı olanıdır. Bu şekilde ideal bir tazı balon kombinasyonu çıkar. E, hatta iki tane okçulu kullanabilirsiniz Klan Kalesi'ni köşeye çekmek için. İlk saldırımıza geçelim. Bu saldırıda Zeppelin tazı kullanırken süper büyücüleri indirdiğimiz noktada Klan Kalesi'nin de çıkması verimli olacaktır. O doğrultuda saldırılar gerçekleştireceğiz. Eğer ki Klan Kalesi'ni çıkartamazsak da e, sonradan hamlelerimiz olacak. Baktığınız etapta Klan Kalesi üst tarafta kartal topunu alırız. Şurada Barbar Kral'ın üzerinde falan indirmek mantıklı. Ama çok güzel bir değer elde edemiyoruz gördüğünüz gibi. O yüzden şöyle bir hamle yapacağım. Direkt belediyeyi şuradan ayıklayıp çıkacağım arkadaşlar. Sonrasında kahramanlarla bir şeyler yapacağız. Evet, bu noktadan tazı atmamıza gerek yok açıkçası. iki adet balon ve Zeppelin'i göndererek başlıyoruz. Şu arada hemen indirelim, öfkemizi de yapıştıralım. Burada görünmezliklerle birlikte belediyesini, belediye binasını garanti alacağız. Bir problemimiz yok. E, iki tane görünmezliğimiz attı. Hatta onu kullanmasaydık daha da iyi olurdu. Neyse, kenar temizliğine hamlemiz olmuş oldu. Şu taraftan saldırıya başlayacağım şimdi. E, kraliçemizi ne taraftan gönderelim? Şuradan bir temizlik yapalım abi. Sol tarafa doğru ılık ılık ilerleyelim. Merkeze de gerekirse kraliyeti göndeririz. Evet, kraliçemiz bu tarafta. Oradan hemen topu alalım. İnşaatçı kulübesini alalım. Sola doğru kayalım. Aslında şuradan girecektim de şurası boşa kalmasın dedim. Ee, yavaş yavaş hamlemizi yaparken e, sinsi goblinimiz var. Şuradan iki balon atalım. Havanı bir indirelim. Kraliçe gördüğünüz gibi yavaş yavaş ilerliyor. Ee, savunmaları görmeye başladığı anda artık ölmesini de pek istemiyorum. Bir adet buz golem takviyesi yapıyorum.
Çoklu cehennem oyalarken sağ taraftaki inşaatçı kulübesi baya bir hasar bıraktı. Hemen görünmezliğimi attım. E, kraliyet şampiyonumu da şu taraftan atacağım. Barbar'ı da uzak noktadan atıyorum. Evet, e, kraliçemiz oradan içeri girecek. Hatta bir adet dondurma kullansak mı? E, gerek kalmadı. Şuradan kraliyete atalım. Kraliyete dondurma kullanırız. Daha mantıklı olur. Lassie ölsün. Çok problem değil. Orada hemen e, klan kalesinden pardon e, iskeletleri bir temizleyelim. Kraliyetten çok verim alamadım açıkçası. Biraz da hatamız oldu. Kraliçenin de özelliği yok. Bu taraf problem oldu. Neyse, kraliçe artık öldü. Şuradan balon takviyemiz başlasın arkadaşlar. Tazı balonları gönderiyorum. Koruyucumuzu gönderdim. Hemen arkadan bir adet tazı daha gönderelim. Şurada bir adet dondurma kullanıp hemen süper minyonları zehirliyorum. Arka taraftan bir tazı daha atıyorum. Oradaki kitle azaldı. Hemen bir hız büyüsü atıyorum. Şuradan balon takviyelerimiz devam ediyor. Koruyucu özelliği geldi. Arka taraftan kelle avcılarını göndermedim. Şöyle kelle avcılarını yolladım. Daha verimli olacağını düşündüm. En arkada kaya saçar var. Orayı nasıl yapacağız bilmiyorum. Minyonlarımızı gönderdik. Bir tane de çoklu cehennem kulesi var arkadaşlar. Şurada bir adet dondurmamızı kullanıp hemen hız büyüsü takviyesini de atalım. Şuradaki çoklu cehennemi dondurup buradan da hemen balon takviyelerimizi atıyorum. Bir bebek ejder. Evet, kraliyeti güzel kullanamadığımız için üç yıldız alamadık arkadaşlar. Yüzdemiz güzel eyvallah ama e, biraz daha dikkatli olsaydık şurayı da komple temizlerdik. Orada birazcık hatamız oldu. Yoksa güzel ilerlettik balonları. Yolumuzu güzel açtık. Yüzdemiz de gayet güzel. E, şuradan son süper duvar kırıcıyı da atayım. Evet, klan kalesi yetişirse güzel olur. Yüzdemiz biraz daha artmış olacaktır. Ama galiba yetmeyecek abi. yüzde seksen sekizde birinci savaşımızı noktaladık. Diğer saldırılarımızda çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. üç yıldızları çatır çutur alıp geçelim. Düzeni hızlıca incelemeye başlayalım arkadaşlar. Belediye binası bu noktada güzel, klan kalesini alırız. Ee, kartal topu orada çok problem değil. Şuradaki X yayının üzerine indirebilirsek güzel olur ama oraya da gücümüz yetmiyor. Bomba kulelerini de yapıştırmış. Püskürtücü şurada. Ta şuradan atmamız gerekiyor. Orası sıkıntı. Ee, şuradaki X yayının üzerinde indirsek, merkezdeki çokluyu alsak nasıl olur? O da olabilir. Ee, aynen. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Diğer türlü çünkü problem, e, ulaşamayız yani. Şu taraftan bir tazı atalım. Arkadan birazcık balon desteği atıp Zeppelin'i de şöyle gönderdim. Tam X yayının üzerinde indireceğim. Merkezdeki çoklu cehennemi alıp bir de rakip kraliçeyi almayı planlıyorum. Görünmezliği attım. Öfkeyi patlattım. Şöyle bir görünmezlik daha atalım. Şimdiki etapta kraliçeyi almak için bir görünmezlik atıyorum. Klan kalesinde ayıklar mıyız? Çok güzel. Şöyle bir görünmezlik daha. Al şu kraliçeyi, aldık. X yayını da aldık abi. X yayını da alır mıyız? Onu da aldık galiba. X yayını da aldık. Güzel.
Kraliçemizi şuradan gönderelim. Başlayalım kartal topunu alarak. Ee, orada bir adet buz golemimiz var. Bebek ejderle şuradan bir yol keselim. Bir tane de sinsi goblin patlatalım. Okey. Buz golemi de attım. O da yavaş yavaş ilerlesin. Barbar Kral desteğimizi de şuradan atalım abi. Rakip Barbar Kral var sonuçta. O birazcık bize problem yaratabilir. Ee, belediye binasının oradan kafa atarak başlıyoruz. Üst taraftan kraliyeti göndersem mi diye bir düşündüm. Gerek yokmuş. Okey. Ee, zehir büyüsünü şurada Barbar Kral'a atalım. Hızlıca bir temizleyelim orayı. Bir adet süper duvar kırıcıyı şuradan attım. Abi şuradaki büyücü kulesine gitsene ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuna bakar mısın? Parçalayamadık. Gerçekten parçalayamadık derken tazı balonu da hafiften başlatmamız gerek. Şöyle hemen gönderelim. Şuradan bir tazı, balon. Şöyle yavaş yavaş ilerletiyorum arkadaşlar. Tazı önde tanklıyor. Barbar Kral'ın özelliğini de basalım. <clears throat> Kraliyeti şuradan Kaya Saçar'a doğru gönderdim. Hemen kelle avcısı desteklerimizi gönderiyorum. Balon takviyelerimiz devam ediyor. Herhangi bir e, şu ana kadar hız büyüsü kullanmadım. Belediyenin oraya saklıyorum. Arka taraftan tekrar desteklerimiz devam ediyor. Minyonlarımızı gönderelim. Şöyle bir dondurma patlattım. Koruyucumuzu atmamışız abi. Attım sanıyorum ya. Koruyucuyu nasıl atmayı unuttuk. Ben bastım sanıyorum, atmamış ya. Şu balonların çeperine girin abi. Güzelim savaşa bakar mısın ya? Güzelim savaş heba oldu ya. Böyle bir şey yok gerçekten. İki adet hızımız var. Koruyucu atmadığımız için savaş patlayacak ya. Yani of of, şöyle bir hız büyüsü atalım. Şurayı donduralım bari. Barbar Kral hadi hızlı ol birazcık. Acelemiz var ya. Vallahi böyle bir şey yok. Arkadan attım artık. Hemen bir koruyucu özelliği basalım. Abi üç yıldızımız nasıl gitti görüyor musun? Hız atacağıma dondurma attım. Şurayı har yine hızlandırdım. Yine bir ihtimalimiz var. Ben alt taraftan koruyucuyu attım sanıyorum abi. Koruyucuyu seçememişim. İşte bilgisayardan saldırı yapmanın en büyük sıkıntılarından birisi süre yetmedi ya. Süre yetse yine üç. Kraliçe geldi. Koruyucu orada. Barbar Kral orada. Abi böyle bir şey yok ya. otuz kupa aldık ama yani koruyucuyu attım sanıyorum. Kırmızı alana tıkladım galiba. O yüzden atamadım. Üçüncü <laughs> savaşımıza geçelim. Tazı balon ordusu için şunu paylaşabilirim arkadaşlar. Orduyu iyi kullandığınızda çok zevk alıyorsunuz ama bir hata oldu mu ordudan direkt soğuyorsunuz. Şimdi baktığımızda merkezde bir belediye var. Buradaki belediyeyi her türlü indirmemiz gerekiyor. Ee, indiremezsek kahramanlarla ilerlemeyi deneyeceğim. Şimdi kartal topunun olduğu noktada püskürtme olduğunu düşünerek şuradaki X yayına doğru ulaşmaya çalışacağım. Bu doğrultuda şöyle çaprazdan hemen attım tazıyı, zeplini gönderdim. Arkadan e, iki tane de balon yolladım. Şu X yayının birazcık önünde indirmek istiyorum. İnşallah ön taraf dev bomba dolu değildir. İndirdik. Şöyle bir öfke atalım. Hemen bir görünmezlik daha yapıştıralım.
Savunmaları indiriyoruz eyvallah ama belediyeye ilerlememiz gerekiyor. Görünmezlikleri çok güzel attım açıkçası. Şöyle bir görünmezlik daha patlattım. Vurun abi, belediyeyi vurun. Belediyenin inmesi lazım. Vur sonu. Heh, çok şükür aldık. Vallahi alamayacağız sandım. Şimdi arkadaşlar kraliçemizi şuradan yürüteceğim. Şuradan üst tarafa doğru girip oradan e, kaya saçarı indirmek istiyorum. Yavaştan da bir yol çizmek istiyorum. Hemen bir süper duvar kırıcı ve barbar kralı da pasladım. Barbar kral nereye gidiyorsun? Canını yediğim. Kraliçeye doğru gel. Geleceksin elbet. Eyvallah. Şuradan bak yine aynı şey oldu. Şu alandan dolayı gönderemedim. Ee, kahramanları temizliyoruz abi. İyice şurayı bölüp üst taraftan tazı balona başlayacağım. Barbar kral az daha ilerle. Kraliçe sen de şuradaki X yayına doğru gel gülüm. Şurada bir dondurmamız var ve saldırıyı da haydi başlatalım. Şuradaki havanlara gönderdim. Hemen bir koruyucu kraliçe özelliğini bastım. Okeyiz. Bir tazımız daha var. Onu da şöyle gönderip arkadan okçu kulesinde hedef alıyorum. Hemen bir şöyle dondurma büyüsü patlatalım. E, kraliyetimizi de arkadan gönderdik. Şöyle uzak tarafa doğru destek atıyorum. Henüz e, koruyucu özelliğini basmadım. Arka tarafta kraliçe var. Ona doğru ilerletmek istiyorum orduyu. Şurada bir tane daha bastım. E, yavaştan hemen şurada da hızımı attım. Rakip kraliçeyi indirdik. İstemiş olduğumuza ulaştık. Kaya saçarı da indiriyoruz abi. Balon takviyelerimiz güzel. Kaya saçar da indi. Barbar kralımız var. Şuradaki iskeletleri hemen bir zehirleyelim. Bir tane hızımızı da kraliyete doğru gönderdim. Arkadan minyonları da saldım. Barbar kral. Gülüm, senin içeri girmen lazım. Senin oralarda oyalanmaman lazım. Kraliyetin özellik tamam. Ee, son bir çoklu cehennem kaldı. Kraliçe ile birlikte orayı alırız. Koruyucu da var. Aldık. Güzel bir üç yıldızı hanemize yazdırdık. E, gayet başarılı bir saldırı oldu. İlk baştaki çoklu cehennemin orada çok fazla asker kaybettik açıkçası. Ama sonradan bunu telafi ettik. Kraliçemiz de geldi. Süreden yemeyelim. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. Şuradan da bir minyon gönderdim. Sonunda üçüncü savaşımızda üç yıldıza ulaştık arkadaşlar. Evet, bunun mutluluğunu yaşıyorum. İnşallah dördüncü savaşta da bir üç yıldız patlatacağım. Bir tane daha belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda nerede patlatabiliriz? Çoklu cehennem güzel bir tercih. Şuradaki püskürtücü çok daha güzel bir tercih ama şimdi burada kasırga var mıdır? Şöyle çaprazdan atmamız daha sağlıklı olur. Şu boşluk dolu mu bilmiyorum. Şurada indireceğim abi ya. Şurada inşaatçı kulübesi var ya ama arasını doldurmak daha şey olur. Evet, şuradan gireceğim. Hemen tazımı gönderdim. Arkasına zeplini patlattım. Ara noktaya doğru adım adım ilerliyoruz. Şöyle bir tık yaklaşalım abi.
Okey, Tesla çıktı. Kabulümdür. Öfkemi yapıştırdım. Tekrar bir görünmezlik. Hemen oradan belediyeyi ayıklayalım. Belediye alındı. Çok güzel. Bir görünmezlik daha. Ee, kartal topu kaya saçar. Üstüne bir de kraliçe ne tatlı olur. Ağzımızdan bal damlıyor. Kraliçe de indi. Abi bundan sonrası artık üçlük gelir ya. Klan kalesini temizledik. Hiçbir şey kalmadı. Evet, şuradan hemen iki tane okçu attım. Bu sefer okçulu başladım arkadaşlar. Kraliçemizi de şuradan gönderiyorum. Hemen bir buz golem takviyesi ve şuradan da köyü bölüyorum arkadaşlar. Buz golem o tarafta. Ee, okçu kulesine doğru ilerleyecektir kraliçemiz. Barbar kralı alt tarafa doğru gönderdim. Şuradaki çoklu cehenneme ulaşmamız e, kolay olacak. Kraliçe orayı alır. Şuradan bir tane daha süper duvar kırıcı atıyorum. E, kraliyet şampiyonu da şuradan orduyla birleştireceğim. Evet, her şey yolunda geliyor. E, kraliçemiz oradan çokluyu alır. Biz de selamın aleyküm. Haydi tazılarımızla saldırıya başlayalım. Kelleleri de gönderelim. Kraliyet dışarı geldi. Güzel. Şurada bir adet dondurma büyüsünü kullanalım. Hemen bir adet hız büyüsü ve tekrar hemen dondurma büyüsü. Şuradan tazıyı attım. Ordu kıyağından gidiyor abi. üç yıldız. Şimdiden hayırlı olsun diyebiliriz. Şöyle bir dondurma. Arkadan bebek ejder. Bir büyücü atıyorum. Şuradaki hemen bölümü tekrardan dondurdum. Balon takviyelerimizi atıyorum. Arkaya iki tane daha göndereceğim. Koruyucu özelliğini kullanmadım çünkü yine Barbar Kral'ın peşinde ordumuz. Maalesef ve maalesef. Şuradan bir adet daha hız atıyorum. Koruyucuyu da artık kahramanlarla basacağız. E, hatta basmadan bile üç yıldız gelebilir. Kraliyet desteğini atıyor. Şuradan hemen desteğimizi biz de atalım. Şurası da kör nokta. Şuradan da süreden patlamayalım abi. Minyon takviyeleri geliyor. Zehir büyüsünü de şurada hemen iskeletlere patlattım. Ee, kahramanlarımızın özelliği duruyor arkadaşlar. Henüz basmadım. Bakalım üç tane kahramanımızın özelliğini basmadan e, köyü üçledik mi? Bence üçledik. E, zaten ilk baştaki süper büyücü hamlemizde muhteşem bir değer elde etmiştik. Üstüne üstlük bir de bu şekilde bir üç yıldız oldu. B G sıfır altıda saldırılarım bitti arkadaşlar. dört savaşı da yaptık. Şimdi Kalise hesabına geçeceğim. Ee, bir tane de oradan saldırı atalım. Evet, düzenimiz bu şekilde. Belediyenin binasının orası cavlıyor. Baya bir kalabalık var. Şimdi biz nereden gönderelim? Soru işaretimiz bu. Şuradaki büyücü kulesinin üzeri efsane ötesi duruyor. Çünkü şurası bakın harmanlanmış bir tuzak bölümü. Burası sıkıntı. Üst taraf şu arada bir sıkıntı olabilir. Büyük ihtimal dev bomba falan var ama yine de denememiz lazım. Tazıyı gönderdim. Zeppelin'i bıraktım. Hemen şöyle iki dalda e, balon gönderdim. Yaklaştık abi. Şöyle bir görünmezlik attım. Zeppelin zaten otomatik patladı. Bizim için iyi oldu. Hemen bir görünmezlik daha.
Öldü sandım var ya askerler. Anam anam dev bomba şey tamam okey. Bir görünmezlik gerek var mıydı? Vardı abi. X yayını aldık. Muhteşem ya, muhteşem gerçekten. Kaya saçarı da mı alıyoruz? Ah var ya. Ucundan kaçtı. Şimdi gel. Gel tazı yukarıya. Şimdi şuradan bir bebek ejder atıp Tesla'ları da yavaş yavaş indireceğim. O taraf bir temizlensin istiyorum. Ee, kraliçe üst tarafa doğru gitsin istiyorum. Şöyle bir zehiri patlattık. Bir tane Tesla kaldı. Onu da ayıklarsak tamamdır. Bu arada kaya saçar canını çok doldurdu ya. Vallahi çok doldurdu. Ben şuradan kraliyeti atacağım. Tesla'yı alayım, arkadan Lassie ile e, oradaki şeyi de alacağım. E, bir adet buz golemi de patlattım. Duvarı patlattık lan. Nereye gidiyorsun? Hemen bir kraliyet özelliği bastık. Okey. Bu tarafın temizlenme işlemi bitti. Şuradan e, bir e, süper duvar kırıcı desteği atalım. Kraliyetle birlikte tazıyı saldım. Balonlar işin içine girdi. Kartal topu var. E, şu merkezde çoklu cehennem var. İnşallah problem olmaz. Merkeze nasıl gireceğiz onu düşünüyorum. Acelemiz yok abi. Şuradan atalım. Okçu kulelerine balonlarımı yığdım. Kraliçe geldi oraya bu arada. Şurayı bir dondurmak istedim. Arkadan tazıyı patlattım. Şöyle balonlarımı yavaş yavaş emin adımlarla gönderiyorum. Koruyucuyu da bıraktım. Yine koruyucuyu bırakmama olayımız var. Şöyle gönderdim. Hızı yapıştırdım. Bir adet koruyucu özelliğini bastım. Güzeliz güzel. Şurayı bir donduralım abi. Bir adet hız büyüsü. Hemen bir dondurma büyüsü. Kalan balonlarımla da şöyle birer destek atıyorum. Büyücümü bırakıyorum. Kaya saçar. Neden inmediniz? Neden? Ama bizden kaçamazsın. Evet, bizden kaçamazsın. Şöyle bir adet daha hız patlattım. Arkadaki X yayına da güzel hasar bıraktık. Şu merkezdeki çoklu cehennem Allah'tan indi. Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum. Süreden patlayacağız çünkü. Ee, şuradaki baykuşumuz seri bir şekilde X yayına sıkarsan çok memnun olurum. Hava savunmasını da alıyoruz. Süreden patlamayalım. Lütfen süreden patlamayalım. üç yıldızı hanemize yazalım. Arap atı misali sonradan açıldık. doksan dokuz vakası olmasın ama. Vallahi doksan dokuz vakası mı? Vurun lan. Son hamleyi sıkın be. Sıkın be. Sıkın be. Niye böyle yapıyorsunuz canlar? yüzde doksan dokuz. otuz iki kupa aldık.
Vallahi Arap atı gibi sonradan açıldık. Güzel saldırılar yaptık. Ee, koruyucuyu atmayı unuttum, bu galiba ikinci savaş. Yani atıyorum aslında arkadaşlar da. Ee, bilgisayardan, mouse'dan seçtiğim için şu e, kırmızı alanlar oluyor ya. Aceleden oraya tıklıyorum. Hemen seçip atmam, hemen seçip atmam lazım. O yüzden koruyucuyu bırakamadık. Koruyucusuz böyle saldırılar çıkarttık. Ama güzel bir video oldu. İnşallah eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.